E T A on the chopper's at least half an hour, Captain Price.
No good. We'll be corpses for ten minutes by then. Every ultra-nationalist psycho in Zakhaev's pocket is about to show up on our doorstep, coming to claim Al-Assad.
Or what's left of him.
Right. We'll set charges along phase line Alpha on the southern hill. And more along phase line Bravo. We'll delay them all the way back to the top and hold our ground at the extraction point in the fields around the farm. Any questions?
Let's do this.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Call of Duty dört Modern Warfare serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız on beş sene önceki zorlu suikast görevinden sonra bu defa daha da zorlu bir görev bekliyor bizi. Aslında bir görev değil. Ee, üzerimize gelen bir ton asker şeyinden, ya asker demişim, e, teröristten <laughs> kaçmamız lazım.
Ignore that load of bollocks. Their counterattack is imminent. Spread out and cover the southern approach.
Bayağı bir saldıracaklar yani şu an buraya.
They're slowly coming up the hill. Just say when.
Neyse şu an herhalde pusuya düşüreceğiz onları. Bir bakayım. O arabesk rapçi kim yine ya? Biri konuşuyor. Bir bakayım. Aynen.
Do it. Kaboom. Target down.
Abi çok güzel temizledi be.
Nice job, mate.
Armut musun? on kişi varız burada. Kafa çıkarılır mı öyle?
Got him.
En sevdiğim şey. Sen ölmedin mi? Sen ciddi misin?
Squad, hold your ground. They think we're a larger force than we really are.
Ben bırakıyorum o zaman ya.
Target eliminated. Copy.
Abi. Ben çay içmeye gidiyorum. Görüşürüz.
Goodbye.
Oğlum çok fazla geliyorlar. Ne yapacağız?
Target down.
Aman mermi yine bitti. Ya gelsene, güzel silah var. Bize niye bunu vermişler abi?
Got him.
Tamam güzel bir silah okey de.
Putting up smoke screens. Mac, you see anything?
Şunu gördüm ama ben.
On the road. They might be moving to our west.
Şöyle <laughs> random taradım. Abi.
They're targeting our position with mortars. It's time to fall back. Right, so get to the minigun and
Bence de. O minigun mı dediniz? Tamam, tam benlik o. Nerede?
back.
Helikopterde mi?
Three, on the move. Three here.
Two's in the far eastern building. We've got the eastern road locked down.
Abi minigun işte bu ya. İnanılmaz güzel ya.
So, keep the miniguns spooled up. Firing burst.
Çalışır biçimde dediği. Böyle herhalde. Sürekli tıklayayım da. Geldiklerinde direkt ateş ederim. Isınmasını beklemeyeyim. Abi geldiler. Abi inanılmaz güzel bir şey bu. Beni bırakın siz gidin, ben hallederim hepsini böyle. Arabaları da patlatmayacağım ki yaklaşırlarsa direkt patlatırım. Yani hiç tavsiye etmiyorum arabalara yaklaşmanız. Yani patlatmam iki saniyemi almaz ama yaklaşmak isterseniz siz bilirsiniz tabi. Adamlar hücrelerine ayrılıyor ya. O ne? Beyler hoş geldiniz. Hayırdır? Geçmiş olsun. Söyleseydiniz bir hoş geldin partisi düzenlerdik.
That's a lot of helis, isn't it?
Boşuna geldiniz yani.
The man will fix the detonate. The rest of us will keep them busy for...
Geri mi döneyim? Dur şu arabaları patlatayım. Tamam. Tamam bağırma, korktum. Tam yanından geçerken şu araba patlasaydı. <laughs> Abi.
So, use the detonators. There's four of them in the tavern. Move!
Şuradan gelen var mı? Bakayım. Az var ama görüşürüz. No. Aha. Almayacağım ama şimdi. Peki bu abi dur. Şuradan gelen var mı? Var. Görüşürüz baylar. Şuradan var galiba. Yok aslında. Sonuncusu şurada patlatıp gideyim. Aynen.
We have enemy tanks approaching from the north.
Aha Mac vuruldu. Mac mi? Sas. <laughs> Mac işte. Mac'in başı dertte diyor.
End of the village and stop those tanks.
O tank. Tamam. Minigun'ı kullan Sop. Tankı durdur Sop. Okey. Biz de yüzbaşı olana kadar böyle ayak işlerini yapmaya devam edeceğiz herhalde. Tamam, tankları ben halledeceğim de şu helikopterler. Abi tamam ya. Bağırmayın. Nerede? Heh, şunu bırak. Şurada mı tanklar? Ya en sevdiğim şey ya. Direkt tıkla at. Helikoptere çarpsaydı acaba ne olurdu? Sağdakini vurdum değil mi? Aynen. İki tane kaldı. İkisi gitti, ikisi kaldı. Nerede o diğeri? Biri burada. Abi. Neyse. Şu. Seni havada vuracağım lan al. Bir dakika, şimdi şurası açık. yüzde yüz gelecekler. O yüzden bir, iki, üç. Başka yerde kullanmam zaten bunları. İki tane atayım. Tamam, yeter bana. Okey, şimdi şunu bırakacağım. Abi şunu alayım. Şunu alırım normalde de hızlı reload etmem lazım. Çok fazla gelecekler çünkü. Havada iste emrimi bekliyor. Sonunda emir verebileceğim bir şey.
We've just crossed into Azerbaijani airspace.
dört dakika bekleyelim. Okey, no problem.
Roger, stand by for airstrike. Bravo six, the L Z is too hot. We cannot
Tamam, onlar onlar <laughs> halletti zaten.
We cannot land.
Ne? Yoğun ateş altındalar ve iniş yapamazlar. Ne yapacağız?
Oh, that's just great! Now where are they gonna land now?
Bravo six, we're getting a lot of enemy radar signatures. We try to land closer to the bottom of the hill to avoid a lock.
Abi.
Oh, he's got to be taking the piss! We've just busted our...
Geldiğimiz yola aynen geri döneceğiz. Buraya Al-Asad'ı öldürmek için gelmiştik ya. O görevin en ba- başındaki yere gideceğiz.
L Z at the bottom of the
Ve bu kadar şeyin, düşmanın arasında. Son bir tane daha atıp gidelim o zaman şuradan.
Target confirmed. Stand by.
Adamlar güneşe R P G yolluyorlar. İnanmışlar bunlar ya. Aynen, o kurduğum şeyler mantıklı bak, patladılar. Hala gelenler var. <laughs> Kendi R P G'sini öldü salak.
South across the river.
Gelirken havaya sıktı ya.
Foxtrot at the base of the hill. Out. Copy two seven.
Ee?
Head for the landing zone. It's our last chance. Move.
Abi üç buçuk dakikamız var. No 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 no. Çekil. Ölmek istemiyorum. Son şansımız da abi, imkansız yani oraya geçmemiz.
Stand by for airstrike.
Şuradan gelmesinler. Tamam, orayı onlar halleder. Ben şuraya bakayım. Ondan sonra gideceğiz, bu son. Bekleyemeyiz daha fazla. Zamanımız yok. üç dakikamız kaldı. Sana bombaların arasında bana nasıl vuruyorsun ya? Nerede o?
Bravo six, be advised, we are almost there, but we're low on...
Go. Ananın ar- tövbe estağfurullah. Nerede lan o?
We have to leave without you, over. We're gonna get left behind. We've got to get to the landing zone.
Al bir tane oraya. Tamam, ben gidiyorum buradan. Go go go. Üzerimize düşmesinler de. Bir bombalayın. Teşekkürler, zor olmasa gerek. İki buçuk dakikamız kaldı, go. Abi çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı. Bırakıp giderler yani. Beklemezler o süre sonunda bize. Ölmesi ayrı dert, süreye yetişebilmek ayrı dert. Ne yapacağız? Ağzın... Okey, burası temiz. Ben mecbur buraya gireceğim. İki dakika. Yetişeceğiz, yetişeceğiz. No problem. Yetişeceğiz. Captain Price'ın askerleriyiz. Bunu başaracağız.
We're on our way. We've got to break through their lines to reach the L Z. Keep pushing.
Tamam, orası onlarla biz sağ- soldan gidelim. Şuradan gidelim. Go.
Come on, let's get down the hill.
Roger, stand by for airstrike.
Ağzına. Üstüme düşmesin o. Rica ediyorum lütfen. Bir tane şuraya. Bir sağdan o zaman.
Roger that, we're coming in hot.
Oradan değil, oraya şey koydum. Geri çık. Sen ölmedin mi? Abi o kadar çok böyle havada yatan cesetlere alıştım ki bunu da ölmedi sandım ben.
ninety seconds to dust off.
Şuraya bir tane.
Roger, stand by for airstrike.
Hop şurası. Şuraya bir tane.
Roger that, we're coming in hot.
Go. Bir dakika go. Buradan buradan açtığımız yoldan devam, yürü. Şuraya bir tane. At, at tıkla.
Roger, stand by for airstrike.
Bir tane şuraya.
Roger that, we're coming in hot.
Bir dakika. Yetişeceğiz.
Bingo fuel.
İnanın başaracağız. O R P G olmadı. kırk saniye. Burada bekleyip öyle çıkacağım. Mecbur. Go. Sıçarım ağzına o R P G atıp durma. Abi yediye basıyorum. yedi. Abi bitmiş. Sıçtık. otuz saniye.
Get to the L Z! Go! Go!
Go. Abi. Ha gelmişler. Bunu atlasam ölür müyüm? Ölmem. Yürü.
Heard you guys needed a ride out of here.
Agrix değil mi bu? Ölmemiş bu.
Move, move!
Abi yaşıyor.
Let's go, let's go!
Nükleer bomba, ha, bu operasyonu yoktu o zaman büyük ihtimal. Aynen. O nükleer bomba patlama olayında operasyonda yoktu. Tamam. Başardık ya. Şuraları ben sisle doldurayım da. Ateş etmesinler bize. Oh be. Başardık. Gelecekler diğerleri de. İnşallah. Sizden önce gelmiş gibi oldum, kusura bakmayın ama görevim bu. Ben gitmezsem siz de ilerlemiyorsunuz.
Go, go!
Go. Bence de go.
Okay, we're out of here. Baseplate, this is Griffin two seven. We got him and we're coming home. Out.
Başardık ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.